Bursa'nın Gürsu ilçesinde çıkan yangında hırsız gerilimi yaşandı. Çevre ilçelerden yardıma gelenler arasında bir kişinin hırsızlık girişiminde bulunduğu iddia edildi. Kalabalığın suçladığı adam çareyi bir itfaiye erini kendine siper etmekte buldu.
İtfaiyeci önünde durup set oldu. Yoksa kalabalık hırsızlıkla suçladıkları kişiyi linç edecekti. Bursa'daki yangından etkilenen köylerden biri de Karahıdır'dı. Yangınla mücadele ve köylülere destek için birçok farklı yerden de gelenler oldu. Köye dışarıdan gelenlerin birinin hırsızlık yaptığı iddiası ortalığı karıştırdı. Hırsızlıkla suçlanan kişiye bir grup köy kahvehanesinde saldırmak istedi. Linç girişimi sırasında bir itfaiyeci arkasına saklanan kişiyi korumaya çalıştı. Öfkeli köylülerden tekme ve yumruk savuran da oldu, elindeki soda şişesiyle saldırmak isteyen de. Jandarma olaya müdahale etti, saldırı sona erdi, köylüler uzaklaştırıldı. Hırsızlıkla suçlanan kişi de gözaltına alındı.